Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Bu dersimizde HTML'de tablolardan bahsedeceğiz. Bununla ilgili yeni bir tablo.html diye bir dosyamızla çalışalım. Şimdi gelip burada ünlem deyip kodumu çağırayım. Şu gereksiz kodları bir sileyim arkadaşlar. Baş İngilizce değil. Şu başta tablo kullanımı diyelim. Kullanımı. Şimdi gelip bunu bir çalıştırayım arkadaşlar. Şurada tablo kullanımının başlığa geldiğini görüyoruz. Tablo arkadaşlar, table etiketim var. Tıklayınca tab tuşuna basınca otomatik geliyor. Şimdi benim tablomda tr etiketiyle satırları veriyorum arkadaşlar. Şöyle tr'nin içinde de td satır içi hücreleri temsil ediyor. Mesela burası satır 1'in hücre 1'i olsun. Satır 1, hücre 1. Sonra geliyorum. Şunu bir çalıştırayım arkadaşlar. Start debugging. Şurada satır 1, hücre 1 geldi. Bunun altına yeni satır ekleyeceğim. Tr diyorum. Satır 2 oldu bu. Tr satır 2. Bu da TD satır 2'nin hücre 1'i, sütun 1'i ya da şöyle run diyorum. Bakın şuraya satır 2 hücre 1 diye geldim. Mesela buraya satır 1 hücre 2'yi ekleyeceğim. İkinci hücre için TD satır 1'in hücre 2'si. Sonra TD sütunlar bunlar arkadaşlar. Satır 1'in hücre 3'ü. Şurada yine TD satır 2'nin hücre 2'si. Sonra TD satır 2'nin hücre 3'ü diye. Şimdi çalıştırayım. Start debugging. Bakın şurada tablomun geldiğini görüyoruz. Satır 1 hücre 1, satır 1 hücre 2. TR'ler satır. Birinci satırım içinde 3 tane sütunum var. İkinci satırım içinde 3 tane sütunum var. Bu şekilde tablomu eklemiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar bunlara çerçeve vereceğim. Şu CSS kısmından yapayım. Style diye CSS kullanacağım. Geliyorum. Table'ıma virgül, sonra TH'ım, TR'me virgül ve TD'me ben CSS stili vereceğim. Şöyle geliyorum.
Diyorum ki çerçevem olsun, border 1 piksellik olsun. Sonra şöyle solid, yani düz çizgi halinde olsun ve rengi de siyah olsun arkadaşlar. Bu şekilde ben çerçevemi verdim. Çalıştırınca şöyle çerçevemin geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Tablolarla ilgili böyle bir giriş yapmış olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.